Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Terazi Burcu için altı on iki Şubat haftalık gökyüzü etkilerini anlatacağım. altı Şubat Pazartesi günü Merkür Neptün arası altmışlık bir açı var. İletişimde alacağınız kararlarda, anlaşmalarda daha yapıcı, uyumlu, sakin, anlayışlı olabilirsiniz. Daha empat yaklaşımlarınız olabilir. Burada e, Neptün'ün de etkisiyle ruhsal konular veya edebiyatla ilgilenme veya müzik, müzik gibi sanatsal alanlarla ilgilenebilirsiniz varsa böyle ilgi alanlarınız veya şifa çalışmaları gündeminizde olabilir. Özellikle burada e, dördüncü evle altıncı eviniz arasında ev, aile, yuva konuları ile ilgili bir takım e, işte konular, e, belki mesela taşınmak isteyebilirsiniz veya bir ev almak isteyebilirsiniz, evinizi satmak isteyebilirsiniz. Zaten burada Plüton'un da bir enerjisi var, bir dönüşüm enerjisi var. Burada özellikle de iş hayatınızdan bir destek gelebilir, iş arkadaşlarınızdan destek gelebilir veya günlük hayatınızda çok görüştüğünüz insanlardan, kişilerden, işinizden gibi veya ummadığınız, beklemediğiniz alanlardan bir yardım ve destek gelebilir. Daha olumlu, daha yapıcı gelişmeler olabilir. Ancak burada altmışlık açı sizin gelen fırsatı değerlendirmek sizin elinizde. Sizin bunu değerlendirmeniz gerekiyor. Evet, yedi Şubat Salı günü. Evet, Ay Başak Burcu'na geçiş yapıyor gece e, saatlerinde e, ve ne zaman Salı, Çarşamba ve Perşembe'nin bir kısmı Başak Burcu'nda ilerleyecek. Çalışmak, hizmet etmek veya sağlık konuları gündeminizde olabilir. Daha detaycı, daha eleştirel bir ruh halinde olabilirsiniz. on ikinci evinizde ilerleyecek. Bu da sizin biraz daha belki yalnız kalmak, kendinize odaklanma, biraz kendinizle ilgilenme veya ruhsal sorunlarınızla ilgilenme gibi, belki bir bilinçaltı çalışması, bir şifa çalışması, bu konulara odaklanabilirsiniz. Yönetici Merkür'e baktığımız zaman Merkür dördüncü evinizde, birazcık daha ev, aile, yuva ile ilgili konular olabilir. Bir sağlık konusu da olabilir. Yani aile üyeleriyle ilgili veya oturup işte biraz geri çekilip e, düşünmek isteyebilirsiniz. Ne yapmanız gerektiğini, nasıl bir anlaşma yapmanız gerektiğini veya nasıl bir karar almanız gerektiğini. Çünkü burada güçlü bir Plüto enerjisi var ve yirmi dokuz dereceye doğru ilerleyen. E, o yüzden e, bunlarla ilgili gündeminiz olabilir özellikle burada. E, evet, gizli bazı konular olabilir. Yani e, geçmişten gelen konulara odaklanabilirsiniz. Biraz daha ev, aile, yuvayla da ilgili. Evet, sekiz Şubat Çarşamba günü Evet, sekiz Şubat Çarşamba günü Venüs ile Uranüs arasında altmışlık bir açı var. İkili ilişkilerde veya maddi konularda ani beklenmedik fırsatlar karşınıza çıkabilir. Destek ve yardımlar gelebilir. Bunları elde etmek yine sizin çabanıza bağlı. Burada e, özellikle hangi evinizde? altıncı evinizde, sekizinci eviniz arasında işinizle ilgili, günlük hayatınız, günlük hayatınızın düzeni, sağlığınızla ilgili ani beklenmedik gelişmeler olabilir. Ve burada ikisi de e, kötücül evler olduğu için birazcık daha sağlığınıza dikkat etmenizde fayda var. Yani bir stres, bir sorun olabilir. Özellikle de burada işte e, Balık burcunda ayaklarla ilgili konularda bir tetiklenme yaşayabilirsiniz. Ayaklarla sorun varsa. E, onun haricinde iş bazında bakarsak işte işinizle ilgili belki bir iş kurmayı düşünüyorsunuz. İşte bankadan bir destek gelebilir, bankadan. Ortak kazançlarınızı, eşinizle ortak kazançlarınızdan veya bir ortaklık çalışmanız varsa ortağınızdan gibi bir anlaşma, bir sözleşme, bir destek, ani beklenmedik gelişmeler, destekler olabileceğini gösteriyor. Bundan yararlanmakta yine bu bunu lehinize çevirmekte sizin çabanıza bağlı. Tabii Venüs burada nereden geliyor ona da bakmak lazım. Venüs yine sizin göstergeniz. Yani özellikle sizin belki kendi kuracağınız bir işte olabilir. Evet, dokuz Şubat Perşembe günü tabii bir sağlık sorunuz vardır. Onunla ilgili bir şifalanma, iyileşme, e, olumlu bir takım işte bir tedavi yöntemi çıkar. Bundan yararlanmak yine sizin elinizde. Evet, Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor öğle saatlerinde ve burada Perşembe, Cuma ve Cumartesi'nin bir kısmı e, Cumartesi de burada e, Terazi burcunda ilerleyecek. İkili ilişkiler, evlilik, ortaklık, hak, hukuk, adalet konuları gündemde olabilir. Daha uyumlu ve dengeli bir ruh halinde olabilirsiniz. Teraziler zaten biliyorsunuz çok fazla çekişmeden veya e, huzursuzluktan hoşlanmayan bir yapınız var. Burada birazcık daha bu e, ruh haliniz daha da yükselebilir. E, birinci evinizde ilerleyecek biraz daha e, bu iki buçuk gün kendinizle ilgilenme, kendinize odaklanma, e, daha kişisel gelişim gibi konularla ilgilenme gündeminizde olabilir. E, Venüs burada, e, yönetici Venüs'e baktığımız zaman yine bir iş konusu olabileceğini veya sağlığınızla ilgili bir konu, e, özellikle dikkat etmenizde fayda var. Sağlık konuları, iş konusu, günlük hayatınız, günlük düzeniniz, işte belki varsa evcil hayvanlarınız, bunlarla ilgilenme gibi gündemleriniz olabilir. Özellikle de burada e, Venüs Balık burcunda olduğu için e, ayaklarla ilgili veya işte belki belle ilgili sorunlar verebilir.
Evet, on Şubat e, Cuma günü. Evet, Merkür ile Plüto arasında bir kavuşum var. Burada zihinsel olarak kendinizi daha güçlü hissedebilirsiniz. Kendinizi çok iyi ifade edebilir. Manipüla-, manipülatif konuşmalar, güçlü iletişim kurma, olayları, durumları, kişileri derinlemesine analiz etme, daha önce göremediklerinizi görme, fark etme durumları olabilir. Burada sizin özellikle de nerede? Dördüncü evinizde nedir? Ee, bir dönüşüm olabilir. Ev, aile, yuva ile ilgili konularda daha mantıklı karar, kararlar alma, bir karara varma, bir anlaşma yapma gibi gündemleriniz olabilir. Merkür nereden geliyor? Dokuzuncu evden. Yani bir yurt dışı bağlantılı bir konu, bir taşınma işi olabilir, evden bir çalışma veya işte bir evlilik konusu, bir boşanma konusu gibi gündemler ve bunlarla ilgili artık çok güçlü kararların alınması, anlaşmaya varılması veya burada çünkü sizi Plüto zaten iki bin sekizden beri dördüncü evinizde ilerliyor. Sizi işte nedir? Zorluyor. Ev, aile, yuva konularında zorluyor. Ee, özellikle bu alanda hani çıkarken size güçlü o etkisini gösterip de çıkacak buradan. Yeni bir alana geçmeye hazırlanıyor ama bir sesini çıkarıp öyle çıkacak. Yani bu alanlarda bir dönüşüm, güçlü bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Bir taşınma olabilir, yeni bir ev alma olabilir, e, evinizi satma gibi durumlar olabilir. Ya da evliliğinizle ilgili konularda olabilir. Evet, on bir Şubat Cumartesi günü. Evet, Merkür Kova burcuna geçiş yapıyor. üç Mart'a kadar Kova burcunda ilerleyecek. Merkür nedir? İletişimimizdir, zihnimizdir, zihinsel yapımızdır. Burada e, baktığımız zaman Kova'da nedir? Daha gerçekçi, mantıklı yaklaşımlar üç Mart'a kadar. Özellikle böyle daha marjinal fikirler, sıra dışı bir bakış açımız olabilir. E, daha sosyalleşme, arkadaşlarımızla vakit geçirme, daha internette yoğunlaşma, bilimsel konularla ilgilenme, teknoloji, astroloji konularına yönelme, araştırmalar yapma gibi durumlar olabilir. Bu da sizin hangi evinizde ilerleyecek? Beşinci evinizde. E, Güneş burada, Satürn, Satürn burada, evet. Yani sizin zaten odak noktanız çok güçlü bir şekilde bu alanda. Neyle ilgili? İşte bir beraberliğiniz vardır. Bunun evlenmekle ilgili ya da bu işin artık sonuçlanmasıyla ilgili. Zaten Satürn biraz daralttı sizi. Yani olaylar istediğiniz gibi ilerlememiş olabilir. Onun haricinde işte belki çocuk istiyorsunuzdur. Ee, hani bir çocukla ilgili konu olabilir. Çocuklarınız varsa, çocuğunuz varsa onlarla ilgili konular daha çok sizin zihinsel olarak sizi meşgul edecek konular olacak. Veya işte e, keyif, konfor alanınızla ilgili. Artık hani ben rahat etmek istiyorum, e, Artık daha konforlu alanda yaşamak istiyorum deyip daha çok bu konularla ilgilenebilirsiniz. Bu konulara kanalize olabilirsiniz gibi. Daha işte ilgi alanınızda belki hiçbiri yok. Hobilerinizle ilgilenebilirsiniz üç Mart'a kadar daha yoğun olarak. Gezmek, eğlenmek, biraz işte güzellik, estetik bakım gibi konularla ilgilenmek sizin e, odak noktanız e, da olabilir. Burada e, Satürn de zaten burada olduğu için yine bu konulara daha güçlü bir vurgu yapıyor. Uranüs'e bakalım. Uranüs nerede? sekizinci evinizde. Yani birazcık daha gündemi şunu gösteriyor işte. Beraber olduğunuz biri vardır, evlilik konusu veya işte bir çok severek yaptığınız bir iş vardır, bir konu vardır. Onunla ilgili bir ortaklık konusu gibi. Ee, işte belki bu işlerle ilgili bir kredi çekme ya da krediler, ödemeler, borçlar, bunlarla ilgili biraz ilgilenme gibi. Yani birazcık daha evlilik, ortaklık, anlaşmalar gibi konuları bize gösteriyor. Plüto yirmi dokuz derece zaten buradan çıkarken bir kendini gösterip çıkacak. Yani işte o evlilik olmadıysa beraberliğinizde bir o beraberliği, o evlilik gerçekleşebilir, gücünü gösterebilir. Belki bir çocuk sahibi olma gibi bir e, durumunuz olabilir e, gibi. Yani yoksa ve istiyorsanız gibi. E, burada bir etkisini gösterecek e, veya işinizle ilgili önemli gelişmeler ya da o keyif, konfor alanınızla ilgili önemli değişimler olabilir. Çünkü burada bir dönemi bitirip e, dönüşümü gerçekleştirip öyle çıkacak bu alandan. Şubat'ın genel olarak da Şubat'ın on veya on birinden sonra Türkiye ve dünyada ses getirecek olaylar olabilir, bazı krizler yaşanabilir. Plüto yirmi dokuz derecede özellikle Hayga asteroidi ile kavuşum halinde olmasından dolayı sağlık konusunda, sağlık alanlarında e, krizler, dönüşümler olabilir veya bir hastalığın tedavisi de bulunabilir. Yani bir süreç bitebilir, sonlanabilir gibi durumları da gösteriyor. Evet, bugün e, akşam saatlerinde Ay Akrep Burcu'na geçiş yapacak ve sizin de nedir? İkinci evinize geçiş yapacak. Burada daha çok e, gündeminizde önümüzdeki iki buçuk gün boyunca, yani burada akşam olduğu için cumartesi, pazar ve pazartesi günü e, Akrep Burcu'nda ilerleyecek. Bankalar, krediler, vergiler, ödemeler gibi finansal konular veya sağlık konuları gündeminizde olabilir. Daha fazla derinleşme, kin, öfke, intikam, kıskançlık duyguları yükselebilir ve bunun getirdiği duygusal krizler, endişeler olabilir. Sizin ikinci evinizde ilerleyeceği için birazcık daha para konuları, gelir kaynağınız, kazançlarınız, taşınır eşyalar, bunlar sizin odak noktanız olacağını gösteriyor.
E, yönetici Mars'a baktığımızda Mars nerede? Sizin dokuzuncu evinizde ve doğal olarak burada özellikle yurt dışı bağlantılı bir konu, parayla ilgili. Yani e, belki yurt dışından bir kazancınız var, belki yurt dışında bir para kazanacaksınız veya yurt dışı bağlantılı bir iş yapıyorsunuz. Buradan bir gelir kazanma durumunuz olabilir, bir gelir elde etme veya işte bir ticaret yapıyor olabilirsiniz. E, eğitim verme gibi bir durum olabilir. E, buradan bir para kazanma veya eğitim alma, bundan buraya bir para harcama gibi taşınmakla ilgili bir gündem olabilir. Yani ama işin içinde para konusu olacak gibi. E, belki işte okuyorsunuz, akademik kariyerinizle ilgili, eğitimlerle ilgili bir konu olup buraya para harcama gibi durumlarınız olabilir. Hukuksal konular olabilir gibi e, burada gündemleri gösteriyor. Evet, önemli bir e, gün bu iki buçuk gün çünkü yöneticisi Plüto'da yirmi dokuz dereceye geçiş yapacak. Mars'ın Kiron, Mars'ın Kiron'la da bir burada altmışlık açısı var. Evet, burada baktığımız zaman nedir? Ee, özellikle buradaki hani e, hareketliliğiniz, o dokuzuncu evdeki hareketliliğin birazcık eşle, ortakla ilgili bir konu olduğunu gösteriyor. Yani siz bir fırsat çıkacak karşınıza, bir görüşme, konuşma, bir karar durumu olabilir ama burada ilerlemek, hareket etmek size bağlı olduğunu gösteriyor. Ee, mesela işte veya işte eşinizden, ortağınızdan bir destek gelebilir. Bir evlilik, bir ortaklık konusu e, gibi, bir anlaşma durumu, bir hukuksal durum gibi konuların olabileceğini, bir destek gibi bir anlaşma olabileceğini gösteriyor. Ancak e, bunu, bu fırsatı lehinize çevirmek sizin elinizde. Evet, on iki Şubat Pazar günü. Evet, e, burada e, ikinci evinizde Akrep Burcu'nda Ay ile Güney Ay düğümü kavuşum halinde olacak. Şimdi ay olması, Güney Ay düğümü olması, Akrep olması burada neyi gösteriyor? Çok fazla geçmişe odaklanma, geçmişte yaşadığınız maddi sorunlar, krizler, e, işte belki sağlık sorunları yaşadınız. Bunları çok fazla irdeleme, kendinizi huzursuz ve endişelenme gibi durumlar olabilir. Ee, özellikle de burada parayla ilgili konular, parayla ilgili yaşadığınız sıkıntılar, kayıplar, sorunlar, bunlara çok fazla odaklanıp üzülebilirsiniz. Ee, öğleden sonra da e, Öğleye doğru olacak bu açı. Öğleden sonra da e, Jüpiter'in yüz ellilik açısı olacak. Bununla da birlikte o duygularınız daha da büyüyebilir. Yani o Jüpiter burada abartır. Daha derinleşebilirsiniz e, gibi e, durumlarınız olabilir. Özellikle de nedir? İşte geçmişte yaşadığınız bir evlilikten kaynaklı para kaybı, belki geçmişte yaşadığınız bir ortaklıktan kaynaklı para kaybı gibi konular birazcık daha hani bunları düşünüp düşünüp üzülmenize, gereksiz böyle derinleşmenize sebep olabilir. Bugün pazar günü zaten bu alanı yaşamak yerine biraz işte sosyalleşebilirsiniz, biraz çıkıp yürüyüş yapabilirsiniz. Zihninizi dağıtacak konularla ilgilenebilirsiniz. En azından bu konulara odaklanmamış olursunuz veya hani kendinizi daha pozitif hissedebilirsiniz. Bu da sizin elinizde çünkü bunlar nedir? Geçici enerjiler. E, gerisi de sizin duruşunuza, tavrınıza bağlı. Evet, bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.